Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye nüfusunun tarihsel gelişimini işleyeceğiz. Tarihsel gelişimde Türkiye nüfusunda meydana gelen bazı değişimler var. Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. onuncu sınıf olarak önemli bir konu. Bakalım Türkiye'de nüfus anlamında ne gibi değişimler olmuş. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi yedi yılında nüfusumuz on altı milyon iken bugün yani iki bin on dokuz yılına geldiğimizde nüfusumuz seksen üç nokta bir milyona kadar ulaşmıştır. Bu süre zarfı içerisinde dört önemli dönemden geçiyor nüfusumuz. bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış seksen ve seksen sonrası süreçte Türkiye'de nüfusunda neler değişmiş, neler meydana gelmiş bunlara bakalım. bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz elli yılları arasında Kurtuluş Savaşı'ndan çıktığımız için bu süre zarfında genç, dinamik nüfustan yoksunduk. Bizim ekonomimiz tarıma bağlıydı ve en önemlisi savaşların bu olumsuz etkisi nedeniyle bizler nüfusu arttırıcı politika izledik. Nüfusun arttırıcı politikaya sahip olabilmesi için en başta çeşitli teşvikler yaptık. Bu teşvikler çocuk, e, evliliklerinin kabul edilmesi, yani çocuk evlenme yaşlarının düşürülmesi, işte altı çocuktan fazla olursa aşar vergisi veya ona benzer vergilerden muaf tutulması, hatta daha fazla çocuk olursa, e, devletin arazilerinin bağışlanması gibi yardımlarda ve teşviklerde bulunduk. Bu süre zarfında bin dokuz yüz elli yılına kadar nüfusumuz çok iyi artıyordu. Nüfusumuzun artış hızının düştüğü dönem İkinci Dünya Savaşı'nın olduğu seferberlik süreci. bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk beşte nüfus miktarımız yine artacak ama nüfus artış hızımız düşecek bu dönemde. elliye geldiğimizde Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sonra orada bir ihtiyaç oldu, işçi ihtiyacı ve işçi göçleri yapıldı Avrupa'ya. Fakat bu beyin göçü değil, işçi göçü olarak bilinsin. Şehirliler, kentliler Avrupa'ya gidince şehrin ve çevresinin çehresini değiştirecek kırdan kente doğru yoğun göçler yapıldı. Bu süre zarfında müthiş bir şekilde arkadaşlar göçler yapılıyor ki bu yüzden büyük şehir denilen olgu oluşmaya başlıyor. İstanbul ve Ankara'nın haricinde Adana, Konya, İzmir gibi büyük şehirler o dönemde meydana geliyor. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışta bu iç göçler çarpık kentleşmeye, en önemlisi aslında bu, gecekondulaşmayı arttırıyor ve gürültü, gürültü kirliliğini oluşturmaya başlıyor. Bu Bizim devletimiz için olumsuz bir dönem olduğundan dolayı bin dokuz yüz altmış üçte nüfusun hızını azaltıcı, bakın miktarını değil, hızını azaltıcı politikaya sevk ediyor ve nüfus artış hızının düşmesi için çeşitli planlar yapıyoruz. beş yıllık kalkınma planları da bunlardan biridir. Fakat biz nüfus artış hızını yine ne yapamayacağız? Düşüremeyeceğiz bu dönemde. altmıştan sonraki seksen döneminde altmış bir, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen darbeleriyle siyasi istikrarsızlık sebebiyle ekonomik sıkıntılar baş gösteriyor ve bu yüzden nüfus artış hızımız yine düşmeye başlıyor ara ara. Fakat hala miktar artmaya başlıyor. Eskiden yirmi ya da otuz çocuk gelirken binde yirmi ya da binde yirmi sekiz diye tabir ettiğimiz o süreç şimdi binde on on beş civarına kadar düşüyor. seksenden sonra arkadaşlar biraz daha dışa açılım, özellikle A B'ye uyum süreci, kadının iş hayatına atılması, sanayileşme süreci ve eğitim kaliteleşmesiyle birlikte nüfus artış hızımız bugün binde on üç nokta dokuza kadar düşüyor. Bu <coughs> önemli bir rakamdır. Çünkü binde yirmi sekizlerden on üçe kadar düşürüyoruz. Ne diyor kadın? Ben artık çocuk yapmayacağım. Ne diyor? Ben çalışacağım ve okuyacağım. Bu en başta nüfus miktarını azaltmaz, artış hızını azaltır. E işte eğitim kaliteleştikçe evlenmeyi hep erteliyoruz. Bu yüzden nüfus artış hızımız yine düşmeye başlıyor. Bu süreç böyle devam ediyor arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen beşte ise kır ve kent nüfusu birbirine eşit oluyor. Çünkü bin dokuz yüz yirmi yedide nüfusun yüzde doksanı kırda yaşarken bugün nüfusun yüzde doksan ikisi kentlerde, geri kalan yüzde sekizi ise kırda yaşamaktadır. Teşekkür ederim.